Değişikliği dünyanın önümüzdeki süreçte aslında halihazırda zaten konuşuluyor. Liderler bu konuyla ilgili konuşuyorlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da dakikalar sonra bir konuşması olacak. Onu da ekrana getireceğiz ama Boğaziçi Üniversitesi'nden İklim Politikaları Araştırma Merkezi Müdürü Profesör Doktor Levent Kurnaz çok önemli uyarılarda bulunuyor. Türkiye'yi ilgilendiren önümüzdeki 30 yıl içerisinde, yani bugün 2021'deyiz, 2051'e geldiğimizde Türkiye'yi neler bekleyeceğine dair çok önemli tespitleri var. Birkaçına bakacak olursak İstanbul'da sıcaklık 45-50 dereceleri görecek, Çukurova kuruyacak, Malatya'da kayısı olmayacak diyor. Daha fazlası da var. Nur Köşker'i anlatacak detayları Levent Kurnaz Hoca.
İyi yayınlar diyelim. Hemen anlatmaya başlayalım sizlere detayları. Aslında doğaya neyi verirsiniz gerçekten onu alıyorsunuz. Böyle çok eski zamanlardan beri duyarız biz su kaynakları azalacak, işte küresel ısınma olacak, dikkat edelim diye. Ama anlaşılan o ki pek dikkat etmiyoruz. Yayın konuğum var Profesör Doktor Levent Kurnaz'la birlikteyiz. Şimdi detayları sizden alacağım. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk.
Şimdi yayının öncesinde böyle şefimle konuşuyoruz, haber şefimiz Kahraman'la, hani bu haberi yapalım falan diye böyle sizin o meclisteki açıklamalarınızı okudum. İlk tepkim böyle eyvahlar olsun <laughs> oldu. 2050 yılında böyle dışarı çıktığımız zaman sıcaktan ölecek diyor insanlar, öyle bir açıklama var. İşte tarım azalacak, Çukurova kuruyacak, neler olacak, öngörüleriniz neler diyeyim.
Şimdi güzel tarafı, milletvekillerine bunu söylediğimde onlar da panik oldular. Yani hedefimize ulaştık demektir bunda. Yalnız böyle hani 2050 yılını beklemeye gerek yok insanların ölüyor olması için. 2003 yılında Paris'te, yani Batı'nın önemli başkentlerinden bir tanesinde 17 bin kişi öldü bir hafta içerisinde sıcaktan. Dolayısıyla bizim de hani birileri ölecek diye 2050 gibi bir sayı vermemize gerek yok. Bu sene de olur. Hani 3 sene sonra da olur. Ama şunu söylemek daha mümkün. Bu yüzyılın sonuna doğru Türkiye'deki bazı şehirlerdeki Antalya, Adana, Urfa çizgisindeki şehirleri diyoruz. Normal günler böyle devam edecek olursa hiç kimse hayatta kalmayabilir. O derece kötü bir şeyden bahsediyoruz. Ha, bu tabii klima hariç. Eğer klimaları çalıştırmayı becerebilirsek insanların hayatını kurtarırız ama sokakta olurlarsa sağ kalamayacakları sıcaklıklara erişiyor olabilir bu yüzyılın sonunda. Yani şu andaki durumumuz o değil. Ama bir şey yapmayacak olursak yavaş yavaş o duruma doğru gidiyoruz Türkiye'de de.
Ne yol açtı buna? Yani ne yaptık da bu hale geldi?
Biz yaklaşık işte 1700'lerin ortasından bu yana kömür, petrol, doğalgaz yakıyoruz. Atmosfere karbondioksit salıyoruz ve o saldığımız karbondioksit atmosferi ısıtıyor. Ana problemimiz bu.
Peki bu Çukurova, Konya ve Malatya ile ilgili öngörüleriniz neler? O bölgelerde neler olacak?
Genel olarak baktığımızda iki tür hani gelecek olarak düşünelim. Bunlardan bir tanesi dediğim gibi 2100 gibi bugünden çok hani uykumuzu kaçırmamız gerekmeyen bir gelecek. Ama öbürü de Çok yakınımızda gerçekleşecek olan şeyler. Bunlardan bir tanesi mesela Çukurova'ya baktığımızda geçen aylarda biz Mersin Ticaret Odası'yla bir toplantı yaptık. Diyorlar ki bizim burada artık narenciye yetişmiyor. Yanıyor dalındayken. Bu da çok önemli bir problem Çukurova açısından bakıldığında ve gittikçe de bu problem artacak ne yazık ki. Benzer şekilde Malatya'ya baktığımızda Malatya'da da hani kayısı çok büyük zarar görecek demiştik. 2006-2007'de geçen sene 2 milyon kayısı ağacı söküldü Malatya'da ve bu devam edecek. Yani üzüme baktığımızda en önemli ithal ürünü, ihraç ürünümüz olan fındığa baktığımızda aynı problemlerle karşı karşıyayız. Konya Ovası'nda yer yer 22 metre su azalması oldu yeraltı suyunda. Yani bunlar çok önemli problemler Türkiye açısından bakıldığında ve bunlara artık önlem almamız değil, uyum sağlamamız gerekiyor.
Peki neler yapacağız? Nasıl bir tedbir alacağız? Nasıl uyum sağlayacağız?
Tarımımızda Konya Ovası'nda biz sulamaya dayalı şeker pancarı üretimi yapıyorsak bir yanlışlığımız var demektir. Bizim buğday üreten çiftçiyi korumamız gerekiyor. Çünkü buğday üreten çiftçi eğer Rusya'dan aldığımızdan daha ucuza geldiğinde onları korumayacak olursak insanlar tarlalarını bırakıp gidiyorlar artık. Yani tarım yapmaktan vazgeçiyorlar. Bundan dolayı da çiftçiyi korkunç desteklememiz gerekiyor. Ama bunu yanlış ürünleri ürettirerek değil, doğru ürünleri üretip para kazanmasını sağlayarak yapmamız gerekiyor. Yani Konya Ovası'nda şeker pancarı değil bu doğru ürün maalesef.
Peki bireysel olarak alabileceğimiz tedbirler var mı? Çok kısa onları da alayım sizden.
Bu genelde 3 tane ana tedbir var. Bir, bundan sonra özel araç kullanmamamız gerekiyor. Ona son vereceğiz. Yani o kesin şahıs olarak yapmamız gereken. İkincisi, daha az et ve süt ürünü tüketmemiz gerekiyor. Çünkü onların da zararı çok büyük doğaya. Ama üçüncüsü, gereksiz hiçbir şey satın almamalıyız. Yani bir şeyi satın almaya gittiğimizde ikincisi bedava dendiğinde benim bir taneye ihtiyacım var, ikincisini istemiyorum diyebilme durumunda olmamız gerekiyor bundan sonra.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz değerli bilgiler ve yayınımıza konuk olduğunuz için.
Rica ederim.
Aslında hep böyle kötü şeyler olmayacak, yaşamayacağız gibi geliyor ama zannediyorum da son bir yıl içerisinde aslında olmaz dediğimiz şeylerin olabileceğini de gördük. Dolayısıyla hep böyle sözde geliyor hani önlem alalım diye ama ciddi ciddi artık gerçekten hem bireysel hem de diğer açılardan bir şeyler yapılması gerekiyor diyelim ve sözü tekrar size stüdyoya bırakalım.